Hadi birlikte pizza yapalım. Ne? Pizza mı? Evet, evet, hadi yapalım. Aa! Eyvah, her yer bembeyaz oldu.
Pizza değil bulut yaptık.
Hadi birlikte yoğuralım hamuru. Tamam, işte böyle, çok güzel. Bol peynirli ve bol malzemeli olsun. Şimdi pişme zamanı. Ya daha pişmedi mi? Biraz sabret. Şimdi olacak, bekle. <gasps> İşte pizza hazır.
Seni çok seviyorum anne.
Ben seni daha çok seviyorum. Canım oğlum, iyi ki varsın.